Etkileyen yorumcular birilerinden para alıp çıkıp televizyonlarda kendilerini de yorumcu olarak, kanaat önderi olarak, aydın olarak lanse eden sosyal demokrat olsun, liberal olsun, kim olursa olsun, kişiliği karakteri olmayan, toplumunun öz değerlerini görmeyip suni gündemle ülkenin önünü perdeleyip perdenin arkasından başka şeyleri yürütürken onlara ses yok. Ama buraya geldiği zaman bir belediye başkanının babacanlığını bir kamuoyuna lanse ediyor. Ben o basından isterdim ki bakın bugün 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 Diyarbakır'da bir kadınımız devlet hastanesinde doğum yaptı. Virüs rastlandı. Bütün kadınlar Diyarbakır Hastanesi kapısında. Niye biliyor musunuz? Dış politikadaki tökezlemenin göstergesi. üç milyon vasıfsız, ne olduğu belli olmayan insanları içeri aldık, ona da babalık yapıyoruz diye bir başka ülkeyi savaşa getirdik. Ondan sonra da böyle ülkede şimdi sağlıkla alarm çalıyor.
Karşımızdaki
Hayır, ne olduğu belli olmayan diyor yani.
Arkadaşlar, Ahmet Bey, lütfen.
O, o insanlara ne olduğu belli olmayan diyor. Ne demek istiyor? Ne olduğu belli olmayan derken ne demek istiyorsunuz?
Ben mi?
İnsan değil mi onlar? Evet, o insanlara ne olduğu belli olmayan diyorsunuz.
Ülkenin ne olduğu belli olmayanı söyleyeyim mi sana?
Evet, o insan değil mi onlar?
Ülkenin, ülkenin, ülkedeki, ülkedeki uyuşturucu ticaretini körpe yavrularımızı, körpe
Arkadaşlar lütfen yapmayın. Lütfen müdahale.
Onlar mı yapıyor?
yavrularımızın o sınırın boşalmasıyla birlikte çocuklarımızın, yavrularımızın ne hale geldiğini rakamlara bir bakın. Ülkedeki fuhuşa bir bakın.
Ne alakası var ya? Ne alakası?
Ülkedeki fuhuşa bakın. Ülkedeki ahlaksızlığa bakın.
O insanlar mı yapıyor?
O insanlar yapmıyor. O insanlar yapmıyor. Bir dejenerasyon yaşanıyor.
Ne onlar başkanla ne alakası var?
Ha. Bir de, ha.
Arkadaşlar, arkadaşlar
Ben de diyorum ki
Evet, sen de başkan gibi oldun şu anda.
çok müdahale ediyorsunuz bakın.
Hiç şey yapma.
bütün kart, Kartal'ı konuşuyorsunuz ya, Kartal diyorsunuz kaç gündür dün şey Türkiye'nin gündeminde.
Sen de baktın konuştun.
O ahlaklı basın, basın mı kalmış ki? Gazete mi kalmış ki? Televizyon mu kalmış ki?
Evet.
Kralların emrinde, kralların.
Bir başkan yardımcınızın, bir başkan yardımcınızın Kartal yerel basınıyla yaptığı konuşma kayıtları var burada. Evet, siz Kartal basının içinde de ayrımcılık yapıyorsunuz.
Metin Bey,
Kime?
Basına, basına kendi başkan yardımcının sözleri var.
Metin Bey.
Basın da orada. Siz kendi basınınızı bile kendi kalemini satın alabileceğiniz basın istiyorsunuz.
Metin Bey. Metin Bey lütfen artık lütfen.
İşinize geldiği zaman, bir saniye
Müsaade,
Metin Bey,
Sayın Başkan.
hayır müsaade
Metin
İşinize geldiği
etmiyorum.
Bey,
Metin
zaman basın
Metin,
Bey müsaade etmiyorum.
gündeminize, işinize gelmeyince karşı satın alacak basın arıyorsunuz.
Metin Bey, Metin Bey, Metin Bey.
İstediğiniz yazılacak basın arıyorsunuz.
Metin Bey lütfen bakın size söz verdim.
Bir saniye Sayın Başkan.
Niçin?
İstediğiniz gibi olmuyor Sayın Gülcemal Bey.
Arkadaşlar ben bir şey söyleyeyim mi?
Buradan çıkıp, oradan çıkıp Türkiye gündemini biz Kartal'a geldiğimizde Türkiye gündemini yanlış
Bakın. Metin Bey. Metin Bey.
Siz Metin Bey.
yapıyorsunuz. Ben Türkiye'nin bir Osmanlı torunu olarak, savaştan, savaştan mağdur olarak gelen bir
Metin Bey müsaade eder misiniz? Metin Bey. Siz,
Gel buradan konuş.
toplum
Metin Bey siz söz aldınız.
Gel buradan konuş.
savaştan uzak duyarım.
Gel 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 buradan konuş.
Söz vermeyeceksiniz.
Metin Bey söz aldınız. Niçin yerinizden bir daha bir o kadar daha konuşuyorsunuz?
Bakın Türkiye gündemine gelsin o zaman.
Ama tamam da Müsaade eder misiniz?
Bana belediye başkan yardımcısı olarak birisi yapıyor, hakkını bir şekilde bağlayacak.
A- Beyefendi, müsaade eder misiniz? Söz aldınız, diyeceklerinizi dediniz.
Birisi yok öyle bir şey Sayın Başkan. Kusura bakmayın.
Lütfen, lütfen müdahale etmeyin artık.
Evet, kızamazsınız. Belediye başkanınız aynısını yapıyor, siz de aynısını. Yok öyle bir şey.
Metin Bey, söz verdiniz, konuştunuz.
Kartal'a Sayın Başkan, Kartal'a.
Daha çok bağırırız. Olay bağırmakla değil.
Arkadaşlar bir şey söyleyebilir miyim?
Daha çok bağırırız.
Gülcemal Bey, müsaade eder misiniz?